Niye parayla beni sattın?
Bu adamı buldun. Dur ha, dinle ablasın, konuşmasın.
Niye sattın sevmediğim insanı?
Konuşmasın.
Konuşurum ben ya, niye
Başlık parası almışsın, adam da
Ha?
konuşmayayım ya?
yaşlıymış.
Efendim?
Başlık parası almışsın ondan.
Hayır efendim.
Başlık parayla sattın.
Benim yaşlarımda.
Sattınız başlık parayla.
Benim yaşlarımda. Ama isteyerek. Sen bunu istiyor musun?
Kimse bana sormadı Müge abla.
Evet dedi. Dinime, imanıma, nikahımın üzerine yemin ederim isteyerek evlendirdi.
Kimse bana sormadı abla.
Hayır deme hakkı var mıydı?
Var.
Yok.
Var. Diyorum.
İstedin mi istemedin mi?
Ben istemedim abla.
Yok, ha söyle.
Adam yaşlı duymuyor. İstemedim ben. Zenginmiş bana ne ya?
Ele yalana bak, yalana.
Parası var bana ne?
Geçen sene ablam.
Ahmet Bey.
Geçen sene bayramda bu adamın çocuğu
Ahmet Bey. Bak ben senin evdeki karına, amca kızlarına benzemem. İzmir'deki adamı kim buldu Kadriye'ye?
bilmiyorum.
Bir dakika. Abiler, ablalar, kardeşler, lütfen videomu beğenir misiniz? Çok emek verdim de. İyi seyirler.
Nasıl bilmiyorsun? İlk yaşlı dediğiniz adamı kim buldu?
Dayım.
Ha dayısı.
Dayım buldu.
Dur dinle. Kur'an'ı getir, ben Kur'an'a el basarım.
Kimse bana sormadı.
Ben hem Kur'an'ı okurum, basarım.
Kimse bana sormadı. Ben sana alışmadım.
Diyorum her şeyi yaparım.
Peki bir saniye Kadriye, sen istedin mi evlenmek?
İstemedim ben ona. Oradan kurtulmak için istemişim yani.
O zaman doğru söylüyor Ahmet. Sen de bir şey söyleyeceğim.
Ya vallahi yeter ki.
Sen de bütün olayları, dur bir saniye ya. Sen de bütün olayları kendine göre çeviriyorsun. Bana da adama laf söyletiyorsun. E gitmek istemişsin sen de işte.
Ablam söz hakkı istiyorum ya.
Adamı sevmedim ben.
Söz hakkı.
Sin.
Burada yeter ki buradan ben kaçayım gideyim. Ben bunlara yapacağımı bilirim. Yeter ki Ahmet'ten kurtulayım ben gideyim yani.
Kuşkun var dedin.
Dedim kalbim müsterih değil dedim. Vallahi dedim ben Kadriye'den korkuyorum.
Ben seni duymuyorum. Biraz yüksek sesle konuş.
Bir Kadriye'den korkuyorum ben dedim.
Tamam heyecanlanma.
Benim gözlerim Kadriye'yi arıyor. Bu işi hani testi?
O büyüklerin hatası. O büyüklerin hatası. Gidin annemi sorun. Annemden de testi isteyin.
Ne büyüklerin hatası? Ben yok.
Benim suçum ne?
Ben deney testi istiyorum ki Kadriye benim kardeşim dedi.
Yapılsın, yapılsın.
Hani İbrahim Başak'ın deney testi? Hani İbrahim Başak'ın kanıtı? Çıksın benim karşıma, Türkiye'nin karşısında konuşsun benimle.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hani?
Sen niye boş boşuna sinirleniyorsun ben anlamadım.
Niye gelsin? Niye üstüme atmadı?
Tamam sen bir otur bir dakika.
Tamam bir otur.
Niye 11 kişi çıktı?
Otur bir dakika. Otur.
Ahmet bir otur.
11 ev ayrıldı köyde. Niye?
Bir şey.
Niye?
Otur sen otur.
Tamam bir otur.
Şekerin mi var senin?
Bana sorsana niye?
Şekerin mi var senin biraz?
Benim her şeyim var. Bu Kadriye'nin yüzünden her şeyim var.
Otur otur otur. Evlenmiş o da, barış onunla da.
Evlendirdim, ben evlendirdim, ben buldum, evlendirdim.
E tamam.
Resmi nikahını yaptım, imam nikahını tuttum. Kızımdır.
E tamam, başlık parası da vermişler sana.
Abim ben bayılacağım ya.
Sen artık niye konuşmuyorsun ki daha onu?
Abim ben bayılacağım ya.
Dur bir ara verelim de bir reklama girelim. Ha.